Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baldi'nin dokuzuncu bölümüne denk geldik. Evet, çok uzun zaman oldu. Olsun. Olsun abi, canı sağ olsun.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Sesi de birazcık kükretelim abi. Bu sefer bu oyun bizde. Of. Grafikleri görebiliyor musun? Aleykümselam bacım. Yani eskisi gibi değil ama be.
Now it's time for everybody's good one.
Toplamayı öğrendim yani.
Problem two. Three minus good one.
Eksi beş.
Problem three. You're doing fantastic.
on iki. Evet gençler. Çok kötü bir şeyler yaşandı. Şu paramızı alalım abi. Oyuncu da anlatmıyorum. Gidin önceki bölümleri izleyin.
Problem one.
Eksi yedi.
Uh-huh. You got it.
on sekiz.
You're doing fantastic.
Bunu sallama bilmiyoruz zaten. Abi ne yapalım, ne yapalım abi. Matematiğimiz o kadar da yetmiyor yani. Hadi gençler. Vur şöyle nasıl da geliyor hemen.
No running in the halls.
Ananı.
Fifteen seconds. Detention for you. You should know better.
Gençler. İlk elde. Allah'ım ya. Ananı satayım. Çok korktum. Hadi alacağız. Sen rahat ol. Rahat olun.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Bak kurallar çok zor değil ya. Şunu kısa anasını satayım.
Oh, hi.
Bak koşma bak. Bak burada yazıyor işte.
Welcome to my schoolhouse.
Matematiğiniz güzelse okuyabiliyorsunuz. Follow the school rules. Okulun kuralları diyor. Koşmak yasak. Ya içecek içmek falan yasak diyor işte bir şey ya. Bunu bırakayım.
Now it's time for everybody's I can't believe it.
yedi yedi altı.
Good one. Problem three. Uh-huh. You got it.
Evet bak böyle. yedisini iniyoruz, kapıdan çıkıp gidiyoruz buradan.
You did great. Come here and get your prize.
Hemen. Zaten Allah bilir kaçıncı bölümdeyiz.
A shiny quarter.
Çok iyi oynuyoruz ya.
Problem one. You're doing fantastic. You're doing fantastic.
Şu şeyleri yapamıyorum ya. Çıkarmalı şeyleri, eksili bilmem ne. Zor oluyor biraz. Yapacak bir şey yok. Hadi gençler. Şu parayı da alalım. Şuradan girelim. Koşmak yasak diye koşmuyoruz. Yoksa bir tane vatan haini var, yakalıyorum. Düz gidelim. Evet, buna bastığımız zaman da arkayı görebiliyoruz gençler. Bak unutmayın bunu. Boş herhalde.
No running in the halls.
Ananı satayım gördü ya. Of.
Oğlum yuh ya.
fifteen seconds. Detention for you.
Bak koşmayacağız. Bir daha koşarsam namerde.
You should know better.
Neler oluyor oğlum ya? Tamam o gelene kadar ben topuklarım da burada.
Gnarling in the halls.
Ya görme işte anasını sattı. Oğlum bu ne ya?
thirty seconds. Detention for you.
<laughs> Allah Allah.
When will you learn?
Ne ara geldin oğlum sen buraya? Neyse sorun yok. Halledeceğiz ya. Yapacağız bir şeyler de. Aa bak böyle bir şey de var. Biz ceza yediğimiz zaman bu daha da çok hızlanıyor.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
O yüzden ceza yemeden soruları doğru yapa yapa yeneceğiz işte.
That's me. Oh, hi.
Tamam çok, çok konuşmadan
Welcome to my schoolhouse.
Koşmayacağım abi ya.
Now it's time for everybody's favorite song.
on yedi
Great job.
dört
That I can't believe it.
eksi bir.
Great job.
Ben rahat. Bu oyunu artık yenebilirim.
That's right.
Hadi abicim.
You did great. Come here and get your prize.
yedi.
A shiny quarter.
Ben oyuna başlamadan önce biraz ısınayım falan dedim. yedi tane yaptım ama işte.
Problem one.
Eksi beş.
Good one. Problem.
dört.
Uh-huh. You got
Neyse salla gitsin. Bir de ben bu soru düşüyor. Baksana domates ağızlı. Patlıcan burunlu. Ben kendi halimde dolaşacağım abi. Kimseye bir zorunluluğum yok. Quarter ne işe yarıyor lan? Neyse. Çok değişik şeyler var ya. Ne var burada? O var ama bir boka yaramıyor. on. on altı. altı. Bu bu kadar. Böyle. üç tane oldu şu an. O ses şeyden geliyor yerde o tutandan göreceksin şimdi. Oha oğlum ya. Şimdi önüme çıkar o. Yürü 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 bas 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 bas. Arkamda hemen. dört. dört. on. Tamam. Oyunda bizi oynuyor var ya. Kurtaracağız ya. dört oldu herhalde. Hadi gençler. Bas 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 bas. Of tam da şansa tutturduk.
Kaçtık. Şuradan da kaçarız. Artık biliyoruz yani biraz. Buradan da tuttuk bunu. O bakkalla hiç uğraşamam. Gelme ya. Oo, ne haber müdür? on altı. Ananı satayım. Kendimi yatırayım. Abi uçacak şimdi İbnenin oğlu ya. Of. Ben ne mal adamım.
No running in the halls.
Yapma. Tamam gel. Gel.
fifteen seconds. Detention for you.
Uçuyor şimdi içeri.
You should know better.
Ne oluyor ya? Hadi gelmeden hadi tut şunu hadi hadi. Ananı. Oğlum bu ne ya? Abi bu hız var ya bende yok anasını satayım. Geldi vallahi geldi. Gidebildiğimiz kadar gidelim abi. Bağırma.
I am coming ready or not, here I come.
Siktir şimdi piç.
I hunt people for all eternity.
Şerefsiz. Kral. <laughs> Yaşadığımız olaya bak ya. Ya ben bırakıyorum bu oyunu ya. <laughs> Allah Allah.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Yok abi yok ya. Bu oyun olmuyor ya. Vallahi olmuyor ya.
That's me.
Ya pis git ya.
Oh, hi.
Oo.
Welcome to my schoolhouse.
Abi mesajla başladı.
Now it's time for every...
on üç on beş.
You're doing fantastic. Good one.
Tamam çok iyi. Maç bizde gençler.
You did great. Come here and get your prize. A shiny cord. Problem one. You're doing fantastic.
sıfır dört dört de gel.
You're doing fantastic.
Tamam bu sefer bizde bizde değilse en adiyim hadi bak. Şu an yavaş.
Buradan gitmeyelim. Şuradan. İki tane kapı çıkacak önümüze. Yürü gitsin abi. School bilmem neyi bura. Artık her şeyi biliyoruz yani gençler. Eksi iki. Üç. Bir. Çok iyi. That's more like it. Sen çok başarılısın diyor yani. Matematiğimizi de sorgulamayacaksın. Geliyor. Koşamıyorum da. Arkamda şu müptezel var. Tam müptezele fark attım. Kral kapıyı açtığın için teşekkür ederim. Eksi üç. on, on iki yapıyor herhalde. Nasıl ya? Allah Allah. Neyse, umurumda değil. Arkama bakacak göt yok bende. Bu ne oğlum, oyun dolmaya başladı. Orada mallar var, boş ver. Şunu bir yanıma alayım. Ne oluyor ya? Ananı siktim seni şimdi. Gel gel gel. Adam değilsin oğlum gelmezsen. Ananı satayım, çok yanlış yerlere gidik, yapma ya. Gel.
I am coming ready or not, here I come.
Şerefsize bak. Beni it ya, it beni. Beni it.
I hug people for all eternity.
Götür abi beni. Tamam sal artık. Tamam o çok gitti ya. Burada itebilirsin yani. Götür beni. Oğlum orada kapı varmış ya. Tamam sal kanki. Allah razı olsun. Buradan iter misin? İt it.
Looks like it's sweeping time.
O ne oğlum? Allah razı olsun.
Gotta sweep, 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 sweep.
Sal tamam sal. Git beni. Götür abi beni buradan da. Tamam uzağa git abi, yeter abi. Tamam abi sal anladım. Gençler boku yedik ya.
No.
İbne yok, uçuyor uçuyor. Babasını yedi.
I am coming ready or
Gel şunu tutun ya. Yürü git şimdi anasının amına. iki dört üç. Abi çok hızlı, ben bunu nasıl tutacağım? Neyse, Allah'a emanet. Ananın oğlum ne ara geldin ya? Vay olmuyor ya. Olmuyor abi oğlum, bir buçuk saattir oynuyorum. Oy- Kesiyorum kanka, kesiyorum ya.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
Oynuyorum bazen. Olmuyor abi, olmuyor olmuyor.
That's me.
O zaman oyun hızlı bitecek. O süpürge var ya, süpürge anasını satıyor ya.
Oh, hi.
Bir daha koşarsam namerdim.
Welcome to my schoolhouse.
Burada koş da.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
dört, beş, altı, yedi, eksi dört.
You're doing fantastic.
iki, beş.
Great job.
Tamam.
I can't believe it.
Çok iyi.
You're incredible.
Bir bitti. <clears throat> Her yeri ezberledik artık ya.
You did great. Come here and get your prize.
Tamam abi, şuraya bir girelim.
A shiny quarter. Problem one.
Eksi sekiz. Normalde böyle değil mi?
Zero. Great job.
Eksi on.
I can't believe.
on üç. iki de geç, tamam. Hadi abi. Böyle yürü. Buradan girişte yürüme. Of. Tam da zamanında. Yürüyelim abi. Bir buçuk saat geçti abi aradan ya. Hala bu A nokta oyununu oynuyoruz. on dört. dört. Eksi üç. Heh. Allah'a şükür ya. İlk defa bir şey doğru yaptık. Cetvel sesi de çok uzaktan geliyor. Gelmiyor. Öldü mü lan? Gençler öldü herhalde. Ses yok. Andaval geldi yine. Aptal gelmeseydi çok iyi olurdu da. Kapıda kesin. İt. Ne? Şuna bak.
Gir buradan ya. Gelme ya. Vallahi çok rahat. Buradan yürü. altı. Eksi iki. dokuz. Çok çok iyiyiz lan. Vallahi var ya, kurtarıyorum ya. Hadi gençler rahat. İki notebook kaldı. Şunu al. Giy. Şurada bir tane daha var. dört, beş, altı, yedi, sekiz, beş. bir. on. Tamam. Çok iyiyiz abi. Çok iyi ya. Kendime nazar değdireceğim şimdi anasını satayım. Ne yapıyorsun lan? Ceviz. O aptal kız bir yerden çıkacak ama.
Looks like it's sweeping time.
Siktir, ne oluyor? Ne yapıyorsun lan?
Gotta sweep, sweep, sweep. Gotta
Allah belanı versin ki bitiyor. iki. on üç. iki. Allah belanı versin ki bitiyor hadi. Hadi gençler. Hadi. Hadi oğlum. Ok. Ne oldu oğlum? Kapı nerede ya? Kapı? Allah Allah. Kapı yok. Gençler. Ne oluyor? Ananı satayım. Ne oluyor abi? Oğlum o vatan haini ne lan öyle? Lütfen yapma.
Let's play. Ready, go! One, two, three, four.
Yok.
Yarın okul yok mu?
Allah razı olsun. Allah hepinize Allah rahmet eylesin hadi. Hadi görüşürüz. Benden bu kadar artık. Allah belasını versin böyle işin. Daha da oynamıyorum ben bu oyunu ya. Amına kodumun kapısı nerede? Bu kapı nerede? Kapı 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 hani kapı? Kapı yok. Gel de şimdi oyna bir daha bu oyunu. Şuna bak ya, vallahi var ya. Neyse hadi Allah'a emanetsiniz. İki buçuk yıl sonra devam gelir.